Gruplar adına ilk söz İYİ Parti grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Hayrettin Nuhoğlu. Buyurun Sayın Nuhoğlu. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son haftalarda Marmara Denizi'nde etkisini artıran deniz salyasından temelli kurtulmak için yapılması gerekenlerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak bir komisyon tarafından tespit edilmesini önemli ve acil görmekteyiz. Daha önce bu konudaki önergelere iktidar tarafından destek verilmedi. Tam bir buçuk yıl önce on beş Ocak iki bin yirmide İYİ Parti olarak verdiğimiz önergeyle deniz kirliliğini araştıralım istedik ama iktidar tarafından reddedildi. Biz ülkemizin birikmiş bütün sorunlarına çözüm üretmek için kurulmuş bir partiyiz. Bilim insanlarıyla çalışıyoruz. Hazırlanıyoruz. Kadrolarımıza güveniyoruz. Şimdi bu konuya da inanarak destek vereceğiz. Çünkü deniz salyası ister tabii yollarla, ister komplo teorilerindeki gibi biyolojik bir saldırı sonucu meydana gelmiş olsun, denizin insan eliyle kirletilmesiyle oluşmuş karşımızda duran bir çevre felaketidir ve acilen çözülmesi gereken bir sorundur. Onun için hep beraber Marmara Denizi'nin ölmesine engel olmalıyız. Daha temiz bir deniz olmasını sağlamalıyız. Marmara'yı su ürünleri üretim üssü haline getirmeliyiz. Bunun için kesintisiz bir projeyi hemen uygulamaya koymalıyız. Değerli milletvekilleri, bu hükümetin her konuda olduğu gibi denizcilik konusunda da devlet hafızasını yok ettiğini ve denizcilik müsteşarlığını iki bin on bir yılında kapattığını üzülerek hatırlatmak istiyorum. Şimdi bu müsilajla mücadele bir kurumsal otoriteye ihtiyaç duymaktadır. Yani bu mücadelede uygulanacak olan projenin sahibi olması gerekir. Mevzuatın en kısa zamanda tamamlanarak uygulamaya derhal geçilebilmesi için bütün detayların yer alacağı fizibilite raporu da en kısa zamanda hazırlanmalıdır. Yapılacak işler aslında bellidir. Bu işler kontrol altına alınarak kurumlar arasında koordinasyon sağlanacaktır. Marmara Denizi'ne deşarj olan bütün sanayi tesislerinin, devam eden veya planlanan sanayi tesislerinin ve evsel atıkların tespit edilerek coğrafi bilgi sistemi içinde kapsamlı bir envanteri çıkartılmalıdır. Deniz araçlarından kaynaklanan her türlü kirlenmede kontrol altına alınmalıdır. Artık hiçbir şekilde atıklar denizi kirletmemelidir.
Temizleme çalışmalarının hangi metotla yapılması gerektiğine bilim insanlarının görüşleri alınmadan karar verilmemelidir. İster temizleme, ister bundan sonraki koruma tedbirleri olsun, yürütülecek çalışmalara oluşturulacak bir bilim kurulu sürekli danışmanlık yapmalıdır. Denizin imdat sesini nihayet duyduk. Marmara Denizi ölmeden seferberlik ilan edilmelidir. Bilim kurulunun öncülüğünde bu salyalar dibe çökmeden toplanmalı, denizin içinde veya dibe kadar çöken salya varsa onlar da temizlenmelidir. Aksi halde başta balıklar olmak üzere bütün canlılar ölecek ve Marmara Denizi'ndeki ekosistem alt üst olacaktır. Değerli milletvekilleri, bu salya felaketinin çılgın proje olarak ısrar edilen Kanal İstanbul'dan kurtulmaya vesile olmasını beklerken Ulaştırma ve Altyapı Bakanı tam tersi bir açıklama yapmış. Kanal İstanbul yapılırsa Karadeniz'den gelecek temiz suların Marmara Denizi'ni temizleyeceğini söylemiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanı da Marmara Denizi'ni salyadan kurtarmak için yapılan toplantıdan sonraki açıklamasında Kanal İstanbul projesi teknik verilerin ışığında bırakın İstanbul'a zarar vermeyi, İstanbul'a fayda sağlayacak demiştir. Bilim insanları da diyor ki Karadeniz'den gelecek kanal akıntısıyla Marmara Denizi kısa zamanda bir daha geriye dönüşü olmayacak şekilde ölecektir. Bu konuda çalışan çok değerli bilim insanlarının emeklerine ve ortaya koydukları bilimsel sonuçlara saygı göstermeyen bakanların görüşlerine asla katılmadığımı ifade ediyor ve bilim insanlarının tümüne saygılar sunuyorum. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanı dünkü A K P grubunda yaptığı konuşmada Cumhuriyet tarihimizin en büyük projelerinden biri olan Kanal İstanbul'un inşasına başlıyoruz. Yürüyüş ve bisiklet yolları ile ekolojik koridorlara ev sahipliği yapacak bu proje İstanbul'un ve ülkemizin iftiharı olacaktır. Nice zırvayla engellemeye çalışanlar laf etsinler, biz iftiralara bakmadan hayırda yarışmayı sürdüreceğiz demiştir. Kimin zırvaladığını bilmiyorum ama birilerinin Cumhurbaşkanı'nı yanıltmaya devam ettiğini biliyorum. İstanbul'un yeni yapılacak şehirdeki yürüyüş ve bisiklet yollarına değil, öncelikle işe, aşa ve depreme dayanıklı yapılara ihtiyacı olduğunu, hayırda yarışın da bu şekilde daha doğru olacağına inanıyorum.
Gene dün İYİ Parti grup toplantısında konuşan Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener, bilimin tüm uyarılarına rağmen, ekonomistlerin ikazlarına rağmen İstanbullu açıkça istemiyorum diyor, diyorken kime ne söz verdilerse ısrarla ve inatla yapacağız dedikleri o ucube kanalı yapmalarına, Marmara'yı ölüme mahkum etmelerine izin vermeyeceğiz. Bu proje İstanbul'a yeni bir ihanettir. Bu proje milletimizin kutlu iradesine yapılan bir saygısızlıktır. Bu proje hattı zatında bir proje değil, düpedüz bir soygun planıdır. Buradan o ranta göz diken, bu soyguna ortak olmaya heveslenen yerli ve yabancı her kim varsa onlara seslenmek istiyorum. Boşuna heveslenmeyin. Boşuna avuçlarınızı ovuşturmayın. Bu devran dönüyor. İlk seçimde bu iktidar gidiyor. Bu saray sefası bitiyor. Şimdiden uyarıyorum. O kutlu gün geldiğinde, milletimiz yetkiyi verdiğinde bir kuruş bile alamazsınız. Sayın Erdoğan ve AK Parti iktidarına güvenip de sakın ola bu hukuksuzluğa, sakın ola bu vicdansızlığa ortak olmayın. Sonra çok üzülürsünüz şeklinde konuşmuştur. Bu konuşmaya Kanal İstanbul'la ilgili olan herkesin kulak vermesi gerekli ve çok önemlidir. Cumhurbaşkanı gene dünkü konuşmasında Haziran sonunda temel atacağız derken kendisini bilgilendiren hiç kimse yok mudur? Temel atmak için süreç şöyle işler değerli milletvekilleri. Bir yatırımın yapılmasına karar verilmeden önce böyle bir yatırıma ihtiyaç olup olmadığına bakılır. Projenin ekonomik, teknik ve hukuki açıdan etkinliği araştırılarak ihtiyaç kriterleri belirlenir. Bu konularla ilgili bilimsel gerçekler ortaya konulur. Bilimsel gerçeklerin seçilen kriterleri sağlaması aranır. Çevreye olabilecek olumlu ve olumsuz etkileri araştırılır. Olumsuz etkiler varsa önlenmesi veya en aza indirilmesi için tedbirler tespit edilir. Bunun için kısaca ÇED diye bilinen çevresel etki değerlendirmesi raporu hazırlanır. Bu rapor doğrultusunda da fizibilite raporu hazırlanır. Bu rapor yapılabilirlik anlamı taşır. Uygulanıp uygulanamayacağına bu rapora göre karar verilir. Bu rapor aynı zamanda alternatif çözümler için de yol göstericidir. Sıra gelir projeyi yapmaya.
Büyük yatırımlar için bütüncül bir proje hazırlanması şarttır. Sonrasında ÇED raporu, fizibilite raporu ve projeye uygun olarak bir ihale dosyası oluşturulur. İhale şartnamesi bu dosyada yer alır. Şartnameye uygun yerli veya yabancı istekliler ihale evrakını alır, ilan edilen günde de ihale gerçekleştirilir. İhaleyi kazanan istekli, yani yüklenici olan müteahhit firma ile sözleşme imzalanır ve süresi içerisinde yer teslimi yapılır. İşte ondan sonra temel atma hazırlığını yüklenici firma yapar ve yetkililerin katılacağı törenle temel atılır. Bütün bu süreç şeffaf, herkese açık ve kanunlara uygun olarak yürütülür. Böyle bir süreç gerçekleşti mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti ise bütün Türk milletini ilgilendirecek Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle dünyanın en büyük yatırımında böyle mesnetsiz temel atma töreni, töreni uygun düşmez. Atılacak olan temel sembolik olarak sadece bir köprü temeli bile olsa devlet ciddiyetiyle bağdaşmaz. Harcanan her kuruşa yazıktır. Ayrıca Kanal İstanbul'un kaç liraya mal olacağını bilen var mı? Başlangıçta ifade edilen yetmiş beş milyar lira ve on beş milyar dolar yerine Çevre ve Şehircilik Bakanı Salı günkü konuşmasında elimizde yaklaşık yirmi milyon metrekare arazimiz var demiştir. Bu arazileri değerlendirerek oradaki cazibeyi yap işlet devret modeliyle hayata geçiririz demiştir. Bedel gene yok. Çünkü fizibilite raporu yok. ÇED raporu da çelişkilerle doludur. Daha önceleri de ifade ettiğim gibi bedel en az üç yüz milyar lira olacaktır. Kanal için harcanacak bu paraların sadece yüzde iki buçuğu ile Marmara Denizi temelli olarak temizlenebilir. Değerli milletvekilleri, ülkemizin en büyük çevre felaketi iktidarın anlayışında ve icraatlarına yatmaktadır. Felakete yol açan her icraatlarını güzel cümleler kurmak suretiyle olumlu algıya dönüştürme becerilerini artık millet fark ediyor. Onlar söyledikleri yalanlara utanmadan inansalar da Türk milleti inanmıyor. Bir bilimsel araştırmada çıkan sonuca göre yalan söylemeye alışan insan beyninde utanma duygusu yok olmaktadır. Tam da buna uygun bir iktidarla karşı karşıyayız. Kurulacak olan komisyonun Kanal İstanbul'dan bağımsız olarak başta Marmara Denizi olmak üzere bütün denizlerimizdeki deniz kirliliği ve müsilaj sorununun sebeplerini araştırarak alınması gereken tedbirlerin objektif olarak tespit edilmesini diliyor, selamlarımı sunuyorum.